Buyurun, size yeni evimizi küçük bir prensesle tanıtacağız bugün. Gel Narin Su. Salondan başlayalım. Dairemiz Tıp Fakültesi Caddesi'nin bir arka sokağında. Üçüncü kat, üç artı bir. Full yapılı bir dairemiz. İki oda salon bağımlı. Şu şekilde Taha.
Baba.
yirmi dokuz Ekim İlköğretim Okulu'nun hemen yanındayız.
Evet. Evet.
Kapılarımız birinci sınıf, yanmaz, çizilmez bir kapı.
Evet.
Burada da bir odamız var. Dairemiz dış cephe ısı yalıtımlı. Şöyle gelin. Bir oda da burada var.
Evet. Evet.
Buradan balkona çıkıyoruz. Balkonu da sen göster hadi Narin Su. Banyoyu gösterelim. Narin Su gel. Banyoyu gösterelim. Banyoyu sen beğendin değil mi? Böyle bir banyomuz var. Komple A'dan Z'ye sıfır yapılı. Burada bir çamaşır makinesi dolabımız var. Kurutma dolabımız var. Şu şekilde vestiyerimiz var. Malzemeler hep birinci sınıf malzemeler.
Evet.
Burada bir tuvaletimiz daha var. Dairemiz çift V C'li.
Evet.
Taha mutfağa gel. Mutfağımız da bu şekilde. Ankastre setimiz var. Tezgahımız Çimstone.
Evet.
üç artı bir bir daire. Baymak hermatik kombimiz var. Balkona buradan da çıkışı var.
Baba balık kokuyor, gel kokla.
Bizle ilgili daha detaylı bilgi almak için bize ulaşabilirsiniz. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.
Bay bay.